Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde yoğurt nasıl yapılır? Yapımını göreceğiz. Tarifimde 5 litre süt kullanıyorum. Sütü çiftlik sütünden aldım. Günlük süt. Geniş bir tencere kullanacağım. Taşmaması için mutlaka geniş bir tencere kullanacağım ve tencereyi ocağa almadan önce de mutlaka soğuk su ile çalkalayalım ki dip tutmasın. Gördüğünüz gibi bir süzgeçle mutlaka süzerek tencereye sütü alıyorum. Süt kaynamaya başladıktan sonra ocağın altına kısık ateşe alıyorum. Tabii bu esnada başından ayrılmayalım. Mutfakta dolaşalım. Bir gözümüz sütün üzerinde olsun. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısık ateşe alalım. Daha sonra bir kepçe yardımıyla 10 dakika kadar sütümüzü kepçe ile savurarak kaynatalım. Kaynadıktan sonra bir kenara alalım. Şöyle parmağımızla ılık bir hale gelene kadar bekletelim. Şöyle parmağımı batırdım. Dayandı. İçimden 13 saniye saydım. Parmağım dayandı. Şöyle yoğurt vermişler. Yanında mayalık yoğurt. Yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar. Onu da dolaptan aldığım için şöyle sütle ılıtarak mayamızı ekliyorum. Evet, mayamızı da ekledikten sonra üzerine kapağını kapatıyoruz. Daha sonra mayalanmasını bekliyoruz. Yaklaşık 3 saat kadar mayalanmasını bekleyeceğiz. Üzerini örtüyoruz. Çok da fazla kapatmayalım. Eğer yaz mevsimindeyseniz fazla kapatmayalım. Çünkü o zaman ekşime olur. 3 saatin sonunda alalım. Kapağını açık bir şekilde buzdolabına bırakalım. Bir gün bekletelim. Hemen kırmayalım yoğurdu. Bir günün sonunda artık Güzel kıvama gelmiştir. Taş gibi olmuştur. Afiyetle tüketebilirsiniz. Videom da sizin için faydalı olduysa beğen tuşuna basıp abone olursanız seviniriz. İzlediğiniz için de teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Herkese afiyet şifa olsun.